Evet, bugün tekrardan içki üreticisi olduk. İçki yapacağız. Bu sefer ama fabrika tuttum kendime. Önceden evimin bahçesinde yapıyorduk. Amatördük tabii, yani o zamanlar yapamıyorduk adam akıllı. Eski videolarımı izleyenler bilir. Ama bu sefer koca bir fabrikayı kiraladım. Tamam mı? Bak burası kocaman. Dışını da göstereceğim size. Ee, burada bir içki üreteceğiz. Kaçak içki. Eğer polisler basarsa boku yeriz. Tamamdır. Malzemeleri aldık. Şimdi kaplarından, işte tahtalarından çıkartalım bunları bir. Ee, bunu bir saniye şimdi bak. Bunları şöyle alacağım. Fazla yolun ortasında durmasınlar. Tamam, bunu buraya alalım. Seni çıkartalım. Bunu hadi. Zor oluyor bu ya takması. Hadi bir daha deniyorum. Tamam, taktım. Soğutucuyu taktık. Şimdi şunu da takalım. Ne bu? Abi takılması zor yemin ediyorum ya. Hadi bebeğim, yapabilirsin. Abi dalga mı geçiyorsun? Hala takamadım ha. Olmuyor ya abi, kafayı yiyeceğim ya. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Bu çok zor takılıyor ya. Bunu adminler bir şey yapmalı bak. Bunu kesin yapmaları lazım. Çok zor ya. Sonunda taktım ya. Allah'ım ya Rabbim. Çıldırdım, yemin ediyorum çıldırdım var ya, bir saattir uğraşıyorum. Neyse, hızlıca fabrikaya kuralım biz. Lan lan yapma ya oğlum ya, ne ne sinir bozucu şeymiş bunlar da ya. Bak yemin ediyorum kafayı yiyeceğim artık he. Şimdi suları, fermentasyon varillerini koydum. Ya fabrika kurduğum için bu sefer daha globale çalışacağım. Daha büyük çalışacağım. Bir dışını göstereyim hemen. Şimdi böyle bir kapımız var. Burası güvenlik açısı için. Ee, buradan zaten adam diyelim polisler girdi mi camdan bakacağım. Tabii kaçacak yer yok ama olsun. Şimdiciğime, şimdiciğime kapımızı açamıyorum. Kapıyı kilitlemiş, açmıştık kilidini ama. Şimdi böyle bir fabrika var yani burayı aslında kapatsam güzel olur ama şöyle bir durum var. Ee, insanlar görüp görüp gelebilir. En iyisi fabrika hani fazla böyle belli olmasın. Issız bir fabrika olsun. İllegal yapıyoruz sonuçta burada. Yani kapı böyle işte. Buradan gireceğiz. Böyle giriş burası. Tamam, kapılarımızı kilitledim. Şimdi içki yapımına devam edelim. Tamam, bunları suyla dolduruyorum. Ee, bunlara da koyalım. Okey, hepsi doldu. Şimdi sırada şuna bir kese kağıdı. Ya oğlum bu ne ya? Şunu bir düzeltmek gerekiyor. Tamam. Buraya koyacağım. Aa bak, bunu yeni öğrendim. Öğütücü motoru. Kese kağıtlarını da koyduk. E, mayaları koyacağız. Mayaları öğütecek. Ardından hemen işte varillerimizi e, tankımızın içine koyacağız. İçki üretimine başlayacağız yavaş yavaştan. Mayaları koyuyorum şimdi. Mayalar oluyor.
Çok güzel. Mayalar olsun. Hemen e, ah tamam, bir tanesi oldu. Bize bol bol maya lazım. Bir dünya yapacağım. Paranın anasını ağlatmam gerekiyor. Sonuçta fabrika kurduk lan. Fabrikatörüz. Mayalarımız olurken varilleri dökelim hemen bunun içine. Lan dökmüyor. Bu işte biter. Ha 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 ha. Yanılmıyor. Lan. Allah, biri geldi. Birileri var. Kapıda bak. Kapıya vurup vurup duruyor. Gitti herhalde. Şansa bak ya. Abi kimse bilmesin diye hani kapıya kapıya bir şey koymuyor. Aha.
Ben ya. Hayır.
Abi biri var.
Bir şey sormak için geldim. İçeride biri var.
<laughs> İçeride biri var mı diye. Dur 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 dur. Biraz sessiz olmam gerekiyor benim. Korkmaya başladım. Şimdi bu adam, kapıya vuran adam polis getirse buraya boku yeriz. Fabrika direkt patlar. O yüzden biz sessiz sedasız bu işi halledelim. Tahtaları aldık şimdi. Altını yakalım artık bunun. Tamam. Şimdi mayaları alıyorum. Mayaları fermantasyon varilinin içine döküyorum. Oğlum çok ses yapıyorum ya. Tamam, bu doldu. Şu ikisini de dolduralım hemen. Şimdi fermantasyon varilleri bitirdik. Şeker kaldı. Şekerleri aldık. Dökelim hemen hızlı bir şekilde. Tamam, şimdi sallıyorum.
Bu bitti. Sıra bunda. Ve sıra bunda. Tamam. Bunlar sallandı. Sıra e, bunların olmasında süreleri var. Ardından oğlum kapı çalıyor gibi hissediyorum ya. Çok korkuyorum bundan. E, aa dur, bunları daha sallamak gerekiyor. Doğru doğru. Hızlı bir şekilde sallayalım. Bunlar bitsin. Şimdi bunu hallediyoruz. Bu da fermente ediliyor. Bunu da yapalım. Fermente edilsin. Ondan sonra hemen makine atalım. Çok uzun işmiş bu da ya. Şimdi fermente ediliyor. Oğlum bir ses duydum. Biri geldi. Trollüyor ama anlamadım ama. Hadi hayırlısı. Şimdi kavanozları çıkarttık. Ee, kaç tane? üç, altı, on iki tane kavanoz var. Bunların içine içki koyacak. Gidip satacağız. Ne kadar para verildi hiç hatırlamıyorum. Ee, fermente edilsin. Tamam, fermente oldu. Bunlar püre oldu. Şu da olsun da hemen ocağa atacağız. Ocağımız yanacak. Tamam, bu da püre oldu. Evet, şu an dökülüyor pürelerimiz. Tamam, çok güzel. Bunu da atalım. Şimdi bunu da atacağız. Ha, atılmıyor, tamam. Çünkü çok fazla yaptık ya. Bunları ben bir temizleyeyim. Temiz iş yapalım. Şimdi bu varillerin işi bitti. Heh. Şimdi kavanozları alıyorum, buraya koyuyorum. Kavanozları koydum böyle. Bunlar dolacak, tamam mı? Ondan sonra ben bu kavanoz tutacağı vardı, ona koyacağım. Böyle döküyor, gördüğünüz gibi oluyor. Muhabbet bu yani. Gayet basit bir şey aslında. Ee, ama uğraştırıcı. Şu an bana yirmi yirmi beş dakikalık oldu bu. Hani çekmem. Tamam, bir tane vermiş. Şimdi iki, üç, dört tane daha var. Ondan sonra şunları alalım. Aa, ne oluyor lan? Başkanlık seçimi mi var? Kime versem ki? Ben hiçbirini tanımıyorum. Bir Rıza Baba var. Hasan Globla var. Ahmet Polat. Kerry Peter. Hiç bilmiyorum kime versem. Şimdi belki üçü de takipçimler <laughs> izliyordur beni. Valla ben üçüne de vermiyorum. Haksızlık çıkmasın. Boşa atacağım oyumu. Biz içkimizi uğraşalım. Ee, dur şunları tutalım koyalım. Hasan ne diyor? Vergiler değişecek diyor. Güzel konuşuyor. Maaşlar artacak, beni seçersiniz diyor. Aa, Ahmet oldu.
Üçünü koyduk böyle. Şimdi ee, bir saniye. Lan püre müre bitti mi? yüz on litre var diyor. yüz litre var. yüz, yüz seksen, iki yüz litre var lan. Çok iyi. Tamam, bu yeter de artar bile bana. Artık kaç tane yapıyor hiç bilmiyorum. Fabrikamız böyle. Dur şunu da temizleyelim. Tamam, fabrika böyle. İçi böyle. Ee, bakalım şimdi bize ne kadar para verecek. Bunları koyuyorum hemen. Bunu koymadı, tamam. yüz litre filan. Kapı mı çaldı bizim? Ona bakacağım. Kapı da çalmadı. Bir garip sesler geliyor bana. An- hala anlamadım ama. Kapı çalıyor usta ya. Kim bu? Bak.
Aç lan kapıyı.
Evde kimse yok desem mi? Oğlum ses de vermek istemiyorum. Şimdi biri gelecek. Anladın mı? Şunu topladım. Bunu da topluyorum. Elimde sekiz kavanoz var. Bunları satacağım da. Oğlum kapıda biri var. Şu an kimse yok. Kaç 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 kaç.
If I could live my life over, pardon me.
Ne kadar verdi? Oha, altmış iki K verdi. Oğlum çok iyi lan. altmış iki K verdi. Aşırı iyi ha. Şuraya gidelim bakalım. Biri var lan orada. altmış iki K para çok iyi bir şey be usta. Bunlar ne yapıyor? Bu ne yapıyor lan? Adam emekçi ya. Baksanıza ne güzel çalışıyor. Oğlum ne uğraşmış herif.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Bu altının fiyatı ne artmıyor ya?
Onu başkana sor ya. Başkan herhalde arttırıp düşürüyor. Vallahi biz de iş- işçiyiz.
Başka istifa ya.
Aynen öyle. Kolay gelsin sana.
Sağ ol.
<laughs> Altın fiyatı niye artmıyor diye bana şey yapıyor. Kardeşim bunu başkan bilir, ben bilmem. Neyse güzeldi ya. Artık burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.